Anlaştık mı? Zamanı başladı. yirmi saniye diyorum. Soruyu anlatabilir herhalde.
Ayıp değil mi ya?
Şu sayılı kanuna göre çıkarılmıştır.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi abi?
Genelde yüzde doksan beş paranın üzerinden soruyor.
Ayıp oğlum. Ayıp değil mi Ayıp değil mi?
Çünkü hediye para veriyoruz ya.
Gitmiyorum abi. Abi niye gideyim ya?
Fikriniz var değil mi?
Var.
Abicim yapma bak.
Tamam.
Bak çekerim seni, şikayet ederim bak.
Tamam, son on saniye. Cevabınızı söyleyin.
Lütfen. Abi lütfen.
Söyleyin.
bin dokuz yüz altmış.
Bir daha söyleyin.
Gitmiyorum.
bin dokuz yüz altmış.
Bir daha söyleyin.
Gitmiyorum.
bin dokuz yüz altmış.
Ayşe Hanım salladınız mı?
Evet.
Ayıp değil mi yapıyor?
Bakın cevap neymiş?
Bak ayıp değil mi?
Aa, bin iki yüz on bir.
Tamam. Cevabınız doğru mu yanlış mı?
Abicim bak.
Yanlış.
Eğlendiniz mi Ayşe Hanım?
<laughs>
Ben de eğlendim.
Abicim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sizden tam destek istiyorum.
Bir hak daha alabilmek için ne yapıyorduk?
Abicim.
Telefon şakası.
Kime yapacağım?
Abicim bak lütfen bak çekerim şikayet ederim seni.
Siz bekar mısınız, evli misiniz?
Bak uyarıyorum. Tamam.
Bekar birisiyim.
Abicim bak çek seni bak.
Adınız? Songül Hanım.
Abicim.
Heyecanlı mısınız?
Seni çekeceğim abi ben.
Çok heyecanlıyım.
Niye?
Ee, programlar ve yayınlar beni heyecanlandırdı.
Evet. Daha önce canlı yayına katıldınız mı?
Hayır, Ersin Bey, Ersin Bey var diye katıldım zaten.
Abicim uzak dur.
Teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Önce telefon şakası yapacaksınız.
Abi.
Evet.
Bak ayıp ediyorsun ha.
Telefon şakasında
Abi ayıp ediyorsun bak.
Çok yakın bir arkadaşım var.
Ersin Aykaç'la bir ay sonra evleniyorum diyeceksiniz.
Bak ayıp ediyorsun abicim.
Hoparlör açacaksınız. En az bir dakika konuşmanızı rica ediyoruz.
Tabii ki.
Olumlu veya olumsuz önemli değil. Çünkü telefon bu evlenme şakası çok